Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir okal çok güzel bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar el şakasını çok beğendiğiniz için bugün serisini getirmiyoruz ama kız versiyonunu halini getiriyoruz. Onun için bize bir kız lazım. Ben bu kızı nereden tanıyorum dediğinizi duyar gibiyim. Bu arkadaşımız Çılgın Muhabir şakasında on dördünde yani bizden bir su balonu yedi. Evet.
Çok sinirlenmişti o gün ya.
Evet, evet. Ne demiştin hatta sen orada?
Sakın da düşmeyelim.
Denk düşmeyen demişti ki biz buna elbise hediye ederken bizden elbiseyi kabul etmedi ve dedi ki ben bir videonuzda oynamak istiyorum, insanları şakalamak istiyorum dedi ve bugün bizim konuğumuz Gizem Hanım. <laughs> Neyse arkadaşlar, olayı anlatıyorum sizlere. Gizem arkadaşım insanlar yanına adres sorma bahanesiyle oturacak. Oturduğu esnada Çağlar arkadaşım elini şöyle görmüş olduğunuz gibi koyacak. Bu sefer kız oynuyor ya, ufak tefek böyle dokunuşlar yapacak insanlara, yani erkeklere. Sonra adres sorup kalkıp gidecek. Oturan kişi Çağlar'ın elini gördüğü zaman tepkileri ne olacak? Onlar sefer göreceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videonun daha çok gelmesi ve kanala hala abone değilse abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu videoda üç bin like gelirse Gizem Hanım arkadaşımız yani bunun ikinci serisinde oynayacak. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. O zaman videoya geçiyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Şey, sana bir soru sorabilir miyim?
Şey elin
Elim, ha temas bağımlılığım vardı, kusura bakma da. Ben Dönerciler Çarşısı'na gitmek istiyordum.
eee, düz çıkıyorsun buradan.
Düz çıkıyorum.
Sol Starbucks var ya. Elin elin.
Starbucks. Starbucks nerede?
Sol yapıyorsun düz, düz çıktığında hemen.
Ha tamam.
Düz yapıyorsun. Starbucks'tan dümdüz gittiğinde dönerciler çarşısını biliyorsun.
Tamam. Or- oradan gideceğim o yüzden.
Hı hı.
Tamam, anladım.
Dönerciler şey Starbucks'ı görünce dümdüz git. Dönerciler çarşısının oradan sol yaptığında çıkıyorsun oraya.
Ha, çok teşekkür ederim.
Ama elin.
İyi günler.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Buralarda yeniyim de yakınlarda bir market var mı?
Evet evet var. İleride.
Ha, ileride. Şu tarafta mı?
Evet.
Kaç dakikada giderim?
üç dakikaya falan gidersin.
Üç dakikaya giderim. Buralarda çok gezdim mi?
Aa, elini indirebilir misin?
Ha, elime mi ba- temas bağımlılığım vardı. Sorun yoktur inşallah. Sen bu taraftan dedin değil mi?
Evet.
Ha, üç dakikada gideceğim. Oradan sonra bir mekana geçmek istiyorum da.
Mekana şu ileriden sola döndüm mü orada var.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım?
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben buralarda yeniyim de şehir dışından geldim.
Hı hı.
Ben saat kulesi...
Bu elin elin niye böyle?
Ha, temas bağımlılığım vardı.
Ha, anladım.
Kusura bakma. Şey, saat kulesi varmış buralarda.
Hı hı.
Nasıl gidebilirim?
Evet.
Araçla mı yoksa yakınsa yürüyerek giderim.
Bu istiyorsan araçla da gidebilirsin. İstiyorsan dümdüz de gidebilirsin.
Hı hı. Ne taraftan?
Yani efendim?
Ben çok bilmiyorum buraları.
Buradan düz gideceksin.
Buradan düz gideceğim.
Sağ.
Sağ, düz.
Sağ. Düz. Öyle saat kulesine çıkacağım.
Hı hı.
Yakın yani.
Wow.
Kaç dakikada giderim?
Niye bu elim böyle yani sence de çok şey yani neyse.
Çok teşekkür ederim. Ben gidiyorum o zaman. İyi günler.
Rica ederim. Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba, bir an korkuttunuz yani. Evet.
Şey, buralarda yeniyim de. Kusura bakma bu arada. Aynı bir giriş yaptım da.
Önemli değil, rica ederim.
İzmir'den geliyorum ve buralarda antik bir yer arıyorum.
Ne güzel.
Ne tarafta biliyor musun?
Az ileride kale kapısı var.
Kale kapısı var. Oradan sahile gitmek istiyorum da. Nasıl gidebilirim?
Otobüsle gidiliyor.
Otobüsle, kart nereden alabilirim?
Kart az ileride market.
Marketten.
Ya hanımefendi şey iyi hoşsunuz da yani hemen burada mı yani?
Tamam.
Şöyle.
Ya kusura bakma. <laughs> Temas bağımlılığım var da sorun değildir inşallah.
Peki.
Buradan dediniz market o zaman.
Evet.
Tamam, çok teşekkür ederim. İyi günler.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Buralarda yeniyim de.
Rica ederim.
Aa, denize görebileceğim bir yer var mı yakınlarda?
Şu tarafta var, teras var.
Şu tarafta. Kaç dakikada giderim?
Evet. Beş dakika sürmez de elinizi biraz çekseniz.
Beş dakikada. Ya temas bağımlılığım var da. Beş dakikada giderim dediniz o zaman.
Evet.
İyi bari. Buralarda çok gezdim de ayaklarım çok yorulmuştu.
Evet.
İyi bari. Hemen giderim o zaman. Oradan sonra Kaleiçi diye bir yer varmış.
Gidersiniz.
Or- oraya nasıl giderim?
Evet. Aşağı doğru merdiven gidiyor zaten. Terastan sonra da.
Aşağı doğru merdiven. Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kusura bakma. Ya kusura bakma, sakin ol. Kardeşim ya valla.
Böyle kamera şakası olmaz mı?
Tamam kardeşim kusura bakma, sana bir kamera şakası çektik. Arkadaşlar bizden. Hatta ya kamerayı sana göstereyim şöyle. Ne oluyor?
Kamera şakası yaptık.
Arkadaş da bizden. İyi misin? Öncelikle onu bir sorayım. İyi misin?
Kanka yani. Abi ayakkabım çıktı Allah aşkına, korkutucu.
<laughs> Sakin olur musun?
Tamam. Kamera şakası yaptık sana, kusura bakma kanka.
Kamera şakası bak.
Arkadaş bizden. Kardeşim. Ya sakin ol. Sana biz bir kamera şakası yaptık arkadaşlar bizden. Kusura bakma, adam nasıl korktu ya.
Kusura bakma.
Kardeşim vallahi özür dilerim ya.
Hayır ki.
Adam kalbine baksana ya. Adam kalbi gitti.
Abi gözünü seveyim, sen ne yapıyorsun?
Kardeşim çok özür dileriz. Kusura bakma, biliyorum korkunç bir şaka ama kusura bakma.
Kamera şakası yaptık. Sorun yok değil mi?
Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıda like atın, kanala abone olun arkadaşlar. Diğer çılgın videolarım ise şu an tarafta, onlar da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.